Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Yumurta Savaşları'nın 3. bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda Mustafa, Hakan ve İbo var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk Burak.
Hoş bulduk abi.
Ha?
Şimdi sen hoş bulduk Burak, hoş bulduk abi. <laughs> Güzeldi. Direkt level atlattırıyorum gençler. Hop atladı.
Tabii ki.
Okey abi. <laughs>
Ben blok yapıp gençler gidiyorum direkt ortaya.
Tamam.
Tamam abi sen git, ben obsidian yapacağım.
20 tanem oldu. Bir de direkt ortaya kapasanıza yumurtayı gençler.
Ben de yan adalara gideyim mi?
Hayır hayır hayır.
Yok sen bence ortaya kapa.
Aynen.
Tamam.
Gençler bana biraz demir lazım. Bu arada videoyu like atarsanız arkadaşlar çok mutlu edersiniz.
15.000 like.
Lan bir tane kazma yapıp ben direkt gidip kırsam mı lan? Yapayım mı öyle bir şey?
Ne abi?
Yan adaya gideyim mi? Ortaya gitmektense direkt bir tane rakibe eleyelim. Nasıl fikir?
Abi vallahi sen böyle sağlam birine gelirsen de kötü olur.
Sen bilirsin abi.
Direkt bize geçerler oradan.
O da mantıklı. O zaman ortaya gidiyorum.
Ortaya git topla abi de. Ortaya biri yol yapıyor şu an. Sen yetişemezsin.
Ne olacak yani? Yerli mi?
Biri de karşı takıma yol yapıyor.
Oha. Dur.
Aa aşağı düştü.
Abi orta burası değil mi? Ana.
Orta sen yanlış yerden mi yaptın bu abi? Aa orası aynen.
Yok ya. Daha yapmadım da dur. Şimdi şöyle gidelim biz de. İbo bana ama blok lazım olacak büyük ihtimal. Sen bana blok hazırlayabilir misin?
Tamam abi. Mustafa.
Efendim.
Yumurtayı direkt kapa bak. Şekil vermeye çalışma. Biri gelir kırar kaçar direkt.
Tamam abi.
Aynen Mustafa. Hop.
Şimdi ben Burak'a.
Bir de kontrol etsenize, boşta olan varsa sağa sola adaya baksın. Şu an bize yola... Hakan Allah aşkına bana blok getir.
Tamam abi niye kızıyor Allah.
Hayır.
Herkesin derdi ortayla şu an abi. Gelmiyor kimse.
Hayır gelir melir. Hayır Hakan arkamdan sinsi yılan gibi böyle geliyor.
Al Hakan. Götür Burak abi ya.
<laughs> Korktum dedim, ne yaptım gene anasını satayım ya.
Mustafa dur.
Geliyorum abi.
Abi şuradan çık gel. Ha, tamam.
Şurayı kırak.
Çabuk gel.
Şurayı.
Geliyorum geliyorum.
Hakan bir tane kazma alsana bak. Ortaya yol yaptılar.
Aldım yanımda, aldım ben zaten kazma.
Koy abi.
Bana da getir, bana da getir.
Dur dur getireceğim bir dakika.
Çabuk.
Oo. Burak abi sen Diamond getirdin mi abi oyun bizde demektir abi.
Aa birisi öldü. Tamam. Hakan çok getirdin ya.
Oyun cidden bizde demektir.
Abi 64'lük getirdim.
Çok fazla.
He.
Boşuna gidecek yani.
<laughs> Ay.
Arkamdan götümü koluna yapayım. Tamam hadi. Alabiliriz gençler. Biz bu oyunu şeyde oynadık Hakan'la. Zaten biz bunu oynuyoruz da canlı yayında oynadık mobilde. Yani biz Hakan'la iki kişi süper oynadık. Bak şimdi şu çıksın. Bakın ne yapacağım izleyin.
Ama yani bir de ben olunca arkadaşlar süperin süperini katıyoruz biz.
Gel gel gel. Atacağım seni gel. Lan gel, acımayacak.
Gel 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 güzelim.
<laughs>
Kazma almış.
Gel.
Abi sen ne yapıyorsun? Abi sen toplasana.
Hakan şunları atacağız direkt aşağı.
Aa, babirom bara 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 geri zekalı.
Attın mı?
<laughs> Kendi düştü. Abi yol yap şunlara ya.
Obsidyen yok mu?
Obsidian yapıyorum ben, yapıyorum. İşte
Tamam abi.
Atmamız lazım abi onu.
Tamam Hakan gel.
bir kazma yapalım ilk önce. Yani
Tamam Hakan dur, tamam fazla.
Düştü mü?
Yok dur. Şu an 4.
Golden Apple yedi.
Ne ara Golden Apple yaptı bu şey lavuk lan? Ne ara yaptın?
Bağırma abi, Allah.
Vur abi.
Adam geldi Hakan! Hakan 4 tane diamond bana girmeden ben kaçıyorum.
Vur abi, Golden Apple çok basit.
Yemek yemek yemek, bana yemek yapın. Yemek alın.
Tamam abi gel, hazır yemeğin gel.
Öldürdüm.
Helal koçuma. Dur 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 dur. Hop bir.
Vur abi, Golden Apple çok basit ha.
Ya tamam. Şey ama yemek yemek ama et atan.
Gel abi, atıyorum. Al abi.
Şunlar sende kalsın İbo, bir tane daha kapıp geleceğim.
Tamam abi. Et niye attım?
İbo dur ya. Ha?
Et de attın ha.
Et de mi attın fark ne? Mustafa al bunlara da kapa.
Tamam abi.
Abi bir tane daha getirseydin keşke Diamond, süper olur ha.
Ya işte başka bir lavuk geldi. Dur. Şuradan bir leader set yapayım hemen kendime. Çekiyorum baba.
Kırdım.
Tamam abi.
Green'i kırdım.
Oo, Green'le
Kırdım.
Adamsın.
Purple aynen de gitti.
Başka obsidyen var mı abi?
Yapacağım ben, yapacağım.
Tamam.
Şu an bir tane kazma alayım.
Oğlum ne deli fişek oynuyoruz ya.
Hop.
Vallahi <laughs> bayağı seri kazanıyoruz ha.
Şunu al.
Bize gelen adam var mı? Hakan Diamond ver bana, ver.
Diamond nereden bulayım ben?
Ben alacağım, ben alacağım, bırak.
Gitmedin mi ortaya?
Mustafa şunları al, sende kalsın. Ben şimdi ölürüm ölürüm.
Tamam.
Hop, neredeydi bizim orta?
Oo bayağı sağlam olduk ha.
Tamam şimdi bekleyin, ben ortaya gidiyorum. Şimdi sen
Sağlam.
Tamam.
nereye kırdın Hakan? Bizim yandaki green'di değil mi?
He he he.
Yana mı kırdın direkt?
Evet.
Ha, o zaman yellow biziz, blue lan gri kaldı. Blue. Blue neredesin? Dur. Blue. Şimdi bize bir tane diamond lazım.
İbrahim abi şuralar bak boş.
Destek ekibi olarak geliyorum Buğra sana.
Sen gel, ben sana diamondları atacağım. Gel al şunları getir, makineyi çalıştır. Al. Şimdi dur şurası.
Hayda Hakan'ım.
Burası kırıldı mı? Burası purple. Burası gitmiş galiba. Yok veya pink. Tamam purple gitti. Ne?
Lan oğlum manyak mısın?
Burası blue.
Allah Allah.
Blue. Dur. Blue yaşıyor. Durun, Blue'nun adasına da operasyon çekiyorlar. Fırsattan istifade gidip kırıyorum. Gidiyorum.
Abi sen bana 3 diamond atmışsın.
Dur abi. Bana ver kanka, bana ver. Bana ver.
Kırdım. Kırdım.
Adamsın.
Gerizekalı.
Bağırma abi.
Mal.
<laughs>
Adamsın.
Kırdım. Tamam.
Aldın attım.
Tamam.
Kanka bana atman lazım.
Attım attım.
Aa, kıçıma vuruyor.
Gel al şurada.
Pislik. Gel bakayım.
Nerede? Ha.
Ne? Aa, attı tam, bir tanesi gitti, bir tanesi gitti, bir tanesi gitti.
Musti.
Dur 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 dur. Tamam dur, git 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 git. Aha tamam. Aha tamam, bir tanesine daha koydum, onlar tamam.
<laughs>
Gençler gittiler. Maviye koyduk mu gençler?
Allah öldüm.
Ne? Bizi mi öldürüyorlar?
Bize mi geldiler?
Evet.
Bize mi geldiler?
Orada.
Neredeler?
Ha yok, gelmemişler abi.
Bağırma abi, ödüm kopuyor ya.
Dur.
Sakin abi Allah.
Oğlum kazanacağız. Bekleyin Mustafa koru. Durun.
Biri full set olmuş yalnız orada, gördünüz mü?
<laughs>
Bir tek gri kaldı gençler.
Ya.
Gri gri gri.
Tamam.
Ben
Abi
Gri hadi.
şimdi
ben bayağı koruyorum şu an base'i ya. Oyaladım adamları bayağı.
Bir dakika.
Aa.
Ben iki obsidian daha yapayım şöyle.
Abi bir saniye Mustafa bakıyorsun değil mi?
Oo.
Hı hı.
Çünkü biz şu an ilgilenemiyoruz.
Tamam abi ben bakıyorum.
Allah! Yanlışlıkla bir anda bot çektim ya.
Şimdi.
Hayvan gibi bot aldım. Bir anda shift'e bastım ya.
<laughs> Ay.
Abi ya kazma alacaktım az güzel. Abi Mustafa sen gitme burada. Ama Mustafa sen eline kılıç al, set yap kendine.
Yok.
Aynen aynen.
Tamam abi yapacağım.
Hop.
Şimdi yellow, ha yellow biziz. Ha yok, ha biziz doğru.
Dur. Şunu aldım.
Grey kaldı. Grey'de 4 kişi.
Durun ben şimdi griye de gidiyorum. Operasyon orayı da çekiyorum. Bekleyin.
Tamam abi, oraya da bir operasyon düzenle abi. Oradan güzel bir operasyon.
Bana bakın. Grey şeyden bu mavinin adasında şu an.
Mavinin odasında mı?
Evet, bu tarafa gelmeye şey diyorlar.
Dur o zaman. Bir saniye. Hakan gel biz seninle ikimiz gidelim griye.
Kanka kır hemen.
Tamam abi ben yumurtaya bakayım.
Aa griden bir lavuk gördüm. Ha.
Evet, burada bak.
Gelsene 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 gelsene.
Gelsene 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 gelsene.
Griye şuradan geçiş yapabilir miyiz? Aa bloğumuz yok. Şurada full set bir adam var. Kim lan bu? Aa salak aşağı düştü.
Orada evet, orange. Düştü mü?
Düştü bir tanesi.
Ha, iyi bari.
Hakan dur. Şimdi Hakan sende blok yok değil mi?
Yok abi.
Bekle diamondları alayım ya.
Abi adamlar full set herhalde ya.
Yok yok. Yumurta sıkırılan bir takımdan full set var. Şimdi bir dakika bu Gapple yedi.
Tamam.
Gel gel yolu yapsana. Diamondları toplayın bizden de gençler. Oklan yay yapalım.
Tamam.
Goldlarla. Dur.
Geliyor abi,
Mustafa al bunları.
Hakan bu salak ya.
hazırlıklı ol.
Harbi salak.
Ver abi.
Hay ebin.
Tamam.
Dur bekle Hakan bekle.
Ne yapıyor lan o?
Abi siz neredesiniz?
Kendince taktik yapacak. Şu an biz ortadayız. Burada bir lavuk var.
Abi bloğumuz olsa onu yaptığı yoldan giderdik vallahi.
Hakan bekle o zaman ben blok yapıp geliyorum.
Ben getireyim mi?
İyi, tamam abi.
Yok getirme sen adada dur. Bekle.
Ben bayağı obsidian yaptık bayağı abi biz.
Oha Mustafa oraya kapamışsınız lan. Dur.
Dur biraz abi ben.
Adam öldürüyorum, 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 öldürdüm.
Şunun bir... İbo. İbo neredesin?
Ha abi ben biraz diamond toplayıp getireceğim abi hemen 2 dakika.
Hadi.
Ya ben sana verecektim bendeki diamondları. Bekle.
Çok zor kırarlar abi yumurtayı artık.
Bayağı aynen. Hakan sen etrafı kolla, ben şunları çalıp götürüyorum.
Dur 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 dur, ben diamond götürüyorum.
İbo Mustafa şunlar sende kalsın.
Tamam.
Tamam.
Kendime set yapacağım.
Dur.
Aslında böyle yapacağız ha. Herkes taşımalı taşımalı götürecek.
Aa ben blok alacaktım unuttum diyorum. Niye geldim ben ortaya ya? Yemek yapıp gittim.
Dur abi Allah Allah.
Allah'ım.
İlahi Burak ya.
24 tane yaptım iş görür. Şimdi Hakan gel gidelim biz.
Bekle, kendime set yapayım abi, hemen geliyorum.
Şimdi biz nerede?
Burak abi sen mi geçtin ortanın yanından?
Hayır. Şu an üstte birisi çıktı.
Biri geçti sanki.
Ortadan dur.
Ha o zaman o geçen adamdır ya.
Şimdi bir gri kaldı. Gri. Aa evet burada bir full set var. Dur arkalasam onu süper olacak. Evet arkalıyorum.
Aa aynen burada adam var.
Aa attım.
Musti 5 sana emanet.
Attım. Güle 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 güle.
Efendim abi?
5 sana emanet.
Ya güle güle tamam bir tanesi gitti.
Tamam.
Dur dur dur. Purple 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 buldum. Purple. Dur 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 dur.
İki eleman onlar zaten. Öldük mü, öldürdük mü gidiyorlar.
Aynen.
Ok çekti bana lavuk. Aa öldüm.
Ama alamazdım ki.
Öldün mü abi?
Onların ikisi de setleri biraz vardı zaten. 2'ye 1'dim. Şundan şuna al.
Abi istersen ikimiz saldıralım, ben bayağı yani iyi taktik yaparım.
Dur. Evet sen her şeyi iyi yapıyorsun.
Ben gidiyorum şu an onlara.
Abi diamond da toplayın. İkinci.
Dustbin koş.
Sakin Hakan Bey. Sakin.
Bir tane. Bir tane kazma alsak yeter. Bir yemek alalım.
Vur abi al ya da dur.
Tamam bir dakika.
Şöyle.
4.
Şöyle.
Aa öldün mü Hakan? Tamam.
Aldım griyi.
Gri öldü. Aldın mı?
Helal.
Oo.
Aldım.
Adamsın.
Adamsın Hakan, adam.
Maçı MVP'si benim lan maçın.
Koşun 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 koşun. Ama bir saniye bir saniye. Green bize yakın. Green bizim adaya gelebilir. Bizden birisi kalsın. Gelin gelin şuradan.
Mustafa alsana bunları.
Ver abi. Tamam.
Gençler şey blok getirsenize.
4 tane.
Blok getirin blok.
Ben geleyim mi?
Tamam bir bekle abi, geliyorum. Bekle abi.
Abi blok lazım bana ya.
Aa Hakan da burada.
Şurada bir lavuk var, onu alacağım ya. Blok yok ya, durun.
Ge
Neredesin abi, geleyim yanına.
Bir dakika. Ortaya gitmeye çalıştım da ortadaki yolumuzu kırdılar.
Tamam kazma falan.
Ha gel abi.
Blok aldın mı yanına İbo?
Aldım abi, okum da var. Bir.
Tamam gel.
Ay. Bir.
Atarsın onu İbo.
Şöyle.
İbo sakın düşme, o sete yazık olmasın.
Allah! Vur abi.
Ne oluyor lan?
Tamam ben attım adama.
Vur abi ağzını bir açtı
Aa
Yalnız her
öldüm ha.
bitti.
taraftan bir eleman var ya.
Yok bitti mi?
Yok abi, daha ölmeyen takımlar var.
Daha 5 kişi var.
Tamam bir dakika. Şey getirsene Hakan, blok var mı?
Var var. Çekil.
Koy. Şimdi koruyun bizim adayı.
Tamam abi.
Purple, gri.
Çok sağlamız be.
Bir eleman geliyor.
Tamam onu da atalım.
Nereden?
At.
Lan ne yapayım, gerizekalı. Heh, tamam.
Aa, tamam gitti. Gri bir kişi kaldı. Yeşilde bir kişi var. Bakalım burada mı, adasında mı? Bir dakika.
Base'e gelen yok şu anda.
Tamam.
Yok mu? Güzel güzel güzel.
Şurada villager var. Bir saniye, nerede ya bu adam? Abi adam yok.
Gideyim mi ben Grey'e?
Abi bir yere pusmuştur
Ezan
Hayır hayır
ya.
sesi geliyorsa mikrofonu
hayır.
Tamam.
kapatabilirim.
Yok.
Bir yere pusmuştur. Ney kanka?
Ezan sesi geliyorsa kapatabilirim mikrofonu dedim de.
Evet kapatabilirsin.
Ha.
Kapatayım.
Şu an şey hani saygısı konusu. Ah gelin gelin, bir adam buldum. Bir adam buldum.
Nerede abi?
Şey bir adada dur. Dur koşuyorum peşine. Dur. Allah düşürdü.
Ben base'deyim.
Kanka abi kırmızıda da bir tane full set var.
Gri gri. Tamam gitti. O da gitti. O da gitti. Tamam sadece purple'la şey kaldı. Dur. Purple.
Purple'da full set var bir tane.
Purple dur. Mavi mavi de yok. Purple nerede ya? Ha şurada. Purple burada.
Aynen.
Oradan oraya geçiş var mı? Yok. Oradan ortadan bir daha geçiş yapacağım.
Yok.
Bir dakika. Değil mi İbo? Öyle yapacağız. Ortadan geçeceğiz.
Aynen abi, ben uzaktan baktım. Ben item yapayım abi, ben de geleceğim.
Tamam İbo, süper olur.
Bak Purple iki kişi, dikkat et abi.
Tamam bir dakika. Şimdi ya tırsıyorum. Dur. Ya benim en çok sevdiğim mini games bu oldu açıkçası.
Bayağı eğlenceli ya, sarıyor. <laughs>
Yani ya oynarken hem Skyblock bir de bu aşırı derecede zevk veriyor bana. Şimdi bir dakika. Aa Wolverine öldüler abi.
Aa Hakan mı öldü? Aa Hakan öldü. Hakan nasıl ölmemiş?
Oo full set diamond kılıç. Arkalamaya çalışacağım.
Aynen abi.
Bir dakika ama öleceğim büyük ihtimal.
Buğra abi Golden Apple yapsaydın.
Sakın abi.
Dur arkalamaya gidiyorum.
Aa ortada kimse yok değil mi?
Yok.
Aa gideyim de diamondları toplayayım bol bol.
Abi iki kişi olmasalardı bir tanesini alıyordum ya. Yemin ederim ya. Vallahi.
Hiçbirini mi alamadın abi?
Aa, oğlum iki kişiler full setler, ay şey diamond kılıçlar. Leader setim, taş kılıcım. Ne yapayım İbo?
Abi bence kasılalım abi, güzelce gidelim beraber.
Hı hı.
Bence de. Şeyin seti güzel zaten. Mustafa'nın.
Hı hı. Topla abi sen.
İki diamond. Ya ben o zaman ortaya gidip de diamond alıp da geleyim ya.
Şu an abi ben alıyorum diamondları valla.
Hı hı.
Ha o zaman alıyorsan süper.
Aa.
Mustafa burayı bayağı bir çevirdi de o zaman bekleyeceğiz. Şuna bir level atlattırsak güzel olur. 25 tane diamond lazım.
Hakan çık. 25 mi? Hakan çık. Çık la.
Şuradan no diyor Hakan.
Hakan çıkıyor ya. Hırkız ya.
Şuradan ben kendime bir leader set yapayım da adaya basabilirler. Aslında biz var chest yapacaktık. Kılıç mılıç koyacaktık. Adaya basarsalar.
Ben dedim abi.
Yani onu yapmamız gerekiyordu kesinlikle.
Bir şey yapacaklar abi o adamlar. Enchantlı Gapple kasıyorlar şu an. Her iddiasına girerim.
Vallahi.
Bence de.
Enchantlı Gapple kasacaklar, gelecekler abi.
Şimdi dur. Bunu aldık. Daha ne alacağız? Food.
Abi her şeyimizi alalım öyle gidelim ya. Eksiksiz şekilde gidelim. Şimdi ben
Kazmaya daha gerek yok.
Hı hı.
İbo kaç tane diamond var sende?
al abi.
Dur.
Şimdi şöyle
Kaç oldu? 10 tane oldu. 10 tane diamond'a ne alabiliyorum? Kılıç alamıyorum.
kılıç.
Set yap abi.
50 diyor.
Abi iki tane daha vereyim al şey diamond kılıç yap.
Aynen abi.
Gel abi. Arkandayım.
Hakan geliyor diyor, geliyor diyor Hakan. Geliyorlarmış.
Gelsinler abi, bende ok falan var. Alırım.
Nereden geliyorlar ki acaba?
Abi bunları oklamak lazım.
Abi base'lerindeler. Gördüm gördüm base'lerindeler.
Tamam iki tane daha bana şey atacaktınız.
Hı, ben atacaktım abi gel.
Şey Mustafa atacak.
Dur.
Şöyle. Burak abi sana gapple vereyim mi?
13 tane. Dur bekle, biz şu an adayı kollayalım da bir ondan sonra gideceğiz şimdi yanlarına, bekleyin.
Hı hı.
Ben ne yapacaktım? İlk önce sword yapacağım kendime. Aa, yok. Tamam yaptım. Tamam sword'um var. Şimdi bir saniye.
Ben de yapacağım da 4 diamond lazım.
Ortada yok mu? Dur burada şey. Bekle. İbo olan şey gidiyor. Sen adayı koru şey Mustafa. Biz gidiyoruz.
Tamam.
İbo!
Gelin abi. Ha, he abi.
Bekleyin, takımca gidiyoruz.
Abi blok aldın mı?
Hayır.
Aa, nasıl gideceğiz abi?
Burada villager yok.
Bloklarla benim taktiğim vardı ya. Aa, abi yay tutuyorlar.
Bir saniye
Ben blok alıp geliyorum abi.
Tamam al gel. Hadi atsana atsana. At.
Benim taktiğim var abi.
Hadi hadi vuramadı. Gel. Oo popomdan vurdu lan. Harbi vurdu.
Geldim la.
<laughs>
Tamam hoş geldin.
<clears throat>
Bir dakika. Şuradan goldları da çalalım da. Hop.
TNT yaptım ben.
Aa süper. Bak TNT güzel mantık. Hakan da aynen.
Koyunca direkt patlıyor mu?
Hı hı hı.
Hı hı.
O güzel.
Hakan sen o videoyu atmadın mı?
Attım bugün.
Ben görmedim.
Nasıl görmedin? Hayır ben sabah geç uyandım abi. Geç açtım videoyu ya.
Ha, ben erken kalktım ya, kargocu uyandırdığı için.
<laughs> Bekleyin abi, geleceğim birazdan.
Dur.
Evet.
Mustafa bir tane diamond'ım var. Hatta bak şu ortadakileri de alınca sana 4 tane diamond verir. Hatta 5 al. Ama kendime set yapacaktım.
Tamam abi sağ ol.
Nice.
Yap abi, bana gerek yok.
Sword yaptın mı?
Hı hı, yaptım abi. Al geri attım bak.
O zaman tamam. Geri ver lan.
<laughs> Hemen istiyor.
Verdim. <laughs>
Bir tane TNT yapabildim gençler.
Ben 2 tane yaptım.
Burak abi.
3 tane var şu an.
Burak abi yanıma gelsene be.
Geldim. Neredesin?
Gel abi. Şu diamond'ın oraya gel.
Tamam geliyorum. Geldim İbo.
İbo 2 diamond atar mısın lütfen ya?
Al abi.
İki tane.
Aa, abi oraya gapple attım. 2 tane mi?
Oha.
Ha.
Herkese vereyim bir dakika. Al Hakan al 2. Hakan al al.
Bende 3 tane TNT var abi.
O diamond diamond.
Var mı sende Gapple Mustafa?
Hı hı, var.
Tamam.
İmkansız 6 tane.
Bende de. Tamam dur.
İbo 12'lik mi yayalayayım ya, ne yapayım?
Kanka 12'li kal, savurma var.
Aa, ok atıyorlar, ortaya gelmişler.
Ciddi misin abi?
Evet.
Abi bizim base'e gelecek bunlar yavaş yavaş.
Bence bekleyelim gelsinler mallar.
Yolu patlatayım mı?
Hayır hayır patlatma, gelsin oğlum, savaşırız.
Hayır hayır.
Tamam.
Ne yapıyorlar?
Ya alırız 2'ye 4.
Ha, ok atıyorlar.
Şimdi
Abi ben yolu şey yapıyorum abi. Hani eğer gideceksek falan düşmeyelim diye.
aynen. Aynen süper.
Mustafa çık.
Şimdi bize başka adadan yol yok mu ortaya gidebileceğimiz?
Mustafa bana kazma versene.
Kazma al abi.
Şimdi abi aslında ben burada bunları oyalayayım, sen arkadan dolan abi. Dikkatini çeker.
Saldırın!
Hakan düşeceksin Hakan.
Öyle mi yapalım İbo?
Aynen abi, arkadan dolan bence. Biz Hakan'la öyle yapmıştık bir ara. Ben oyaladım önden.
Bekle.
Hakan arkadan This is Sparta çarptı. İkisi de yerdeydi abi valla. <laughs> Hakan adamlar nerede?
Bekle tamam.
Base'inde şu an.
Abi base'ine mi gittiler?
Evet.
O zaman ortadan gel gidelim ya.
Ben o zaman biraz daha kazma yapayım ya.
Kazma mı?
Ay ay şey blok yapayım.
Blok var, al al al. İstediğin kadar, ben çok yaptım al.
Aa geleyim abi. Oo Burak bayağı yapmışsın.
Ben de yay yapayım.
Bayağı yeter.
Ama düşersek İbo biliyorsun değil mi ne olacağını?
Aynen abi. Abi sen set yapsaydın ya kendine.
Düz! Pardon gitmiyorum. <laughs>
Manyak mısın oğlum ya?
Ya sete gerek yok, direkt gidip alırız ya. Gidelim mi? Gapple yedim bir tane.
Abi şey direkt aşağı düşersin.
Yemedim gel. Atar mı? Ha,
Atar abi. Savurma var abi yani.
Bence de atarlar.
oy ananı satıyor.
Abi bunların Nate'li Gapple'ı da vardır bence.
İbo incoming.
İbrahim iz geri döndü. Taktiğimi yapıyorum. Her zamanki taktiğim abi. Bu taktiği çok sevmişimdir.
Bekle. Şuradan gitsem ha buraya geliyor mu?
Hakan oyala kanka, bana sıkmaya çalışıyor o adam.
Gençler bir taktik yapıyorum.
Ok varsa atar mısın İbo? Ok varsa atar mısın?
Gençler durun. Şeyin adasına gittim. Orucun adasına girdim.
Al kanka.
Bekleyin, Orucun adasına onlara gideceğim. Durun. Aa, bakın beyler iki taraftan da sıkıştıracağız. 2'ye 2 gidersek.
Tamam abi ben oyalıyorum bunları.
Gelin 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 gelin.
Yukarı çıkıyor abi.
Aman abi.
Sorun yok.
O taktik yapıyorlar ya.
Geleyim mi abi ben de?
Onlar mı taktik yapıyor?
Kendimi koruyorum bir dakika.
Evet.
İki kişiler zaten.
İbo dikkat et İbo. Yukarıdan atıyorlar vallahi.
Atsınlar kanka. Gelmez bana.
Nazlı.
<laughs>
Ne oldu lan?
Aşağı düştü. Abi ya Hakan nasıl bir adamsın? Nasıl düşüyorsun kanka?
Şimdi kasabildiğin kadar şey anasını satayım ya.
Aynen kanka. Kanka bende 18 diamond var. Yanıma gel vereyim.
Aa gel gel.
Gençler girdim adasına, gelin yardım edin.
Hakan abi bende 9 diamond var.
Abi arkandan atladı adam.
Aa, öldüm ya.
Abi.
Of, şey yapacaktım yemedi ya, yapamadım
Geliyorum ben Buğra abi.
İbo gel İbo.
ya.
Tam daha bir şey yapamazsın sen.
Ya orada çok... Of!
Hakan abi şunları da al.
Abi ben alacağım abi.
Hakan abi.
Taktik yapıyorum, sakin. Ben alacağım abi. Sakin olun.
Bunlar hangi base'deler İbrahim abi? Aa
Kendi
Kendi bir
oradalar.
base'indeler ya. Ortaya mı geldiler?
Yok yok kendi base'imde. Ok sıkıyorum ben onlara.
sık birisi oyalasa abi ben alırım çok basit ha.
İbrahim abi ben oyalıyorum onları şu an.
Tamam oyala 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 oyala. Oyala, ben onları alacağım abi. Al.
Bana nişan alıyorlar full.
Ya.
Oynamayı bilmiyorlar.
Allahu Ekber.
Oynamayı bilmiyorlar abi.
Öldün mü Mustafa sen de?
Yok yok yaşıyorum.
Abi nasıl gideceğiz bunların adasına ya?
O değil de maçın adamı benim yalnız.
İbrahim abi birisi da bizim base'e gitmeyi düşünüyorlar sanırım.
Hayır abi gidemem.
Yok yok onlar orange'mış tamam.
Bana biri blok getirebilir mi?
Al İbrahim abi neredesin? Al şunları sen.
Yol yapıyorum.
Attım arkana.
Attın mı? Ha ver.
Hı hı.
Eyvallah. Burak abi gelsene benim yanıma.
Gençler, yeni bir taktik yapacağım. Aa, onlar yol yapıyor. Dur dur Hakan'la. Hak keşke vurmayı. Dur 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 dur. Bakın Green'in adasından onlara yol çekeceğim. Siz o Hakan onları oyalarken.
Burak abi ben zaten yolu bitirdim neredeyse.
Ben bekle setimi yapayım abi, hemen oyalayacağım. Vallahi şu an hiçbir şeyim yok.
Durun bir saniye. Şuradan ben bakın bir taktik düşündüm. Allah yine aldım hepsini ya.
Ben hemen hemen adalarındayım ha.
Hı hı. Biz İbrahim abiyle gidiyoruz adalarına şu an.
Aynen.
Tamam.
Ay.
Direkt TNT yerleştireceğim her yere.
Hayır hayır sakın.
Tamam.
Bizim zararımıza olur.
Ay, ben ama az önce denedim de zaman vermedi bana.
Ama ölüyorum.
Öldün mü?
Yok abi Gapple'ım var 17 tane.
Ben de. İbrahim abi gelme dur, ok sıkıyorlar. Ben de sıkacağım.
Alttan oklamaya başlıyor bak bu sefer. Okla sen. Okla. Benim
İnşallah ok bitmez lan.
Şey almayı unuttum.
Mustafa sen aslında bir burada bir kendine bir yer yapacağım bak gel.
Abi görür beni buradan.
Sana bir yer yapalım Mustafa.
Team yapıyor lan bu salak.
Tamam abi aman düşmeyelim de dikkat et.
Yok yok. Sana yer yapalım aslında Mustafa, sen bunları
Siz neredesiniz? Siz şu an neredesiniz?
Tam base'lere gidiyoruz.
Bir dakika. Ama bu kadar blok bana yetmez. Dur görmüyorum.
Hay hay.
Her an aşağı düşebilirim gençler.
İbrahim abi dikkat et.
ya. Gel Mustafa. Gel çık
Dur
Bir dakika, bir
buraya
geliyorum.
taktik yapıyorum.
Mustafa. Çık, önünü kıracaksın sadece.
Tamam abi ben çıkıyorum.
Önden birkaç şey kır. Abi bir süper taktik yapıyoruz. Arkanı kırma sakın Mustafa.
Tamam. Ah.
Gençler aynı anda düşelim.
Şu an var ya taktiğin alasını yapıyoruz. İnşallah görmez ama.
Ben yanıma yemek almadım ya.
Oo.
Gençler benim farkında değiller. Ben üstten dolaşıyorum.
Değiller. Dolaş işte.
Tamam abi. Biz oyalıyoruz Mustafa'yla. Bunlar kafayı bize bozdu şu an.
Ama bende set met bir şey yok adam gibi.
Gördü galiba. Dur.
Beni gördü mü?
Bilmiyorum.
Gördü abi.
Ya hızlan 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 Buğra abi.
Görmedi, dur.
Dur biraz da ben oklayayım şunları.
Tamam, çatılarındayım.
Arkana arkana aç İbo, İbo.
Helal.
Aç, geçemiyorum İbo.
Benim arkam ha dur.
İbo ya.
Gençler gireceğiniz zaman haber verin.
Kanka açık bizim arkamız.
Değil, gelemiyorum işte ya.
Lan sen hangi arkayı diyorsun?
Lan bak. Zıplıyorum. Kır şunu.
Ya yolu diyor yolu.
<laughs>
Gençler bakın çatıla...
Ha.
Ne oldu abi?
Geleceğiniz zaman haber verin, üstlerine atlayacağım.
Ha tamam abi.
Tamam.
Abi shift'e bırakma sakın.
Abi aslında sen şunlardan
Abi bizim daha blok yapmamız lazım, oraya yol yapmamız lazım.
blok bitti bende abi.
Ben yapayım abi.
Bende yemek yok.
Koş git.
Acıktım.
Dikkat et.
Aa.
Onlar köşeye gelince direkt atlayacağım, arkasına indirmeye çalışacağım. Nasıl fikir?
Abi vallahi güzel de bizim şu an işimiz burada çok zorlaştı.
Güzel bilmiyorum.
Gelin, görmüyorlar, çabuk.
Abi ya yol yapmaya çalışıyoruz.
Aynen abi.
Tamam işte geliyor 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 bir tanesi geliyor.
Geliyor, ok atacak, ok atacak.
Dur bekle bekle bekle.
Adamsın.
Orada pusuyor.
Abi bir blok ileri. Aa, arkamdan geldi oç.
Öldün mü?
Öldü.
Şu an düştüm ya.
Fena öldü.
Nasıl o kadar çıktı ya o.
İbrahim abi çekil bir dakika.
Yok.
Ya zaten setim yoktu ya. Of.
Abi alacağız. Bu oyunun galibi biziz abi.
Ya o belli de. Çok büyük bir.
Abi avantajlıyız, yatağımız falan.
Aynen abi aynen. Oyunun galibi. Abi siz ne yapın diyeyim mi?
Abi.
Asıl taktiği yapacağım. Dur benim gerçek taktiği yapacağım abi. Siz bunları oyalayın. Ben alacağım abi tek başıma.
Tamam abi, ben oyalayayım.
Tamam oyalayın siz abi. Vallahi alacağım abi.
Dur.
Oyalayın, oyalayın, oyalayın siz. Ben blok yapacağım abi, alacağım. Bak sizlere söz veriyorum burada abi. <laughs> Bak söz verdim ha.
<laughs> Yavaşsız ya.
Ya bu sözün üzerine almazsam beni.
Öldüreceğim adamı okla.
Öldürebiliyor musun?
Canı bayağı az, geri çekildi.
Sanmam, sanmam. O kadar riske girmez o adam. Aa, o kadar riske Oha iron'ları kim topladı? Burak abi ne ara topladı?
Gapple yiyor herhalde.
Al, lazımsa al. Diamond al.
Diamond lazım değil abi, yok.
Sessiz kalmamın sebebini biliyor musunuz?
Taktik yap.
Adamları öldürdün mü? O zaman niye konuşuyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ama canlarını okuyacağım adamım.
Vay, ne yapacaksın?
Bu çocuk çok fena. Durun.
Aga sen neden bu kadar zekisin?
Dur.
Abi adamlar geri çekiliyor şu anda.
Ya onlara şimdi fena taktik yapacağım.
Nereye geri çekildi?
Fena taktik yapacağım. Geliyorum abi.
Oradan oraya git. Oradan gel. Ben aynı taktiği yapacağım ya.
Geliyorum. Abi senin o taktiği ikimiz yapalım mı?
Oğlum gel çabuk, gidiyorum ya.
Ben ölmem abi, niye diyeyim mi?
Niye? Hacker mısın?
Ençlik Apple'ım var abi.
Tamam gel hadi gel. Gördün beni.
Geliyorum abi, geliyorum. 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 Abi keşke set yapsaydın kendine.
Ya oğlum o kadar diamond mı bekleyeceğim?
Yani o da doğru.
Aa bak okumuz olsaydı İbo adam yukarıdan gidiyordu. Geliyor musun?
Geliyorum abi arkandan.
Biri yukarıdan gidiyor bizden.
Gel.
Kim o?
Bizden değil o. Hakan sen misin o giden?
Hakan abi.
Hakan mı gidiyor? Vay.
Hak.
Aa ben öldüm.
Salak.
Nasıl öldün?
İbo gel.
Neredesin abi?
O yoldayım.
Aa gördüm.
Öldüm. Öldüm.
Abi bizi aşağı atmasınlar.
Gel, görmezler, koş. İbo gidiyoruz, gel.
Dur abi.
Ben yolu bayağı ilerlettim abi.
Geliyorum abi.
Uy bayağı bir düştüm. Bekle bekle bekle, pus İbo, pus pus.
Abi pusamam şu an. Ah! <laughs>
O niye sana?
Öldün mü?
Öldün mü? Öldün. Evet salak.
Öldün mü?
Gerizekalı.
Hakan.
He?
Space'e basayım dedim. Eniştik yapılı yedim havada öldüm lan.
Aferin gerizekalı.
Bana atsaydın genç.
Abi.
Neredeler Mustafa, görüyor musun?
Buğra abi arkana bak.
Abi atlasam öldürmüştük onlar ya.
Tamam gördüm, bekle. Attım, dur dur lan, düştü, dur dur. Düştü, atıyorum.
Ciddi misin abi?
Atıyorum, gel Mustafa, gel Mustafa, gel. Mustafa gel.
Abi adam yukarıda ok atıyor.
Ya gel. Aa düştü mü, düştü mü?
Geliyor.
Attım mı?
Düşmedi. Ok atıyorum.
I believe I can fly.
Yok abi düşmemiş yok.
Abi birisi de yukarıda bana ok sıkıyor.
Hakan kanka sen base'tekileri toplasana.
Hayır.
Felç oldum ya.
Oyun var ya şu an çok heyecanlı gidiyor abi. Çok heyecanlı dakikalar şu an.
İbo 14 tane daha diamond lazım, dur.
Abi yemin ederim felç.
İbo at diamond at.
Topla kanka sen.
İbrahim abi gel istiyorsan. Çok fena yol yaptım.
Ben ya baştan yapacağım o taktiği ya. Gittim çok kötü yere atladım ben ya.
İbo genç de Apple'ı bana verseydin var ya, yani ben oraya almıştım ya.
Aynen abi. Abi sağda yapalım. Sen base'te abi şey yap. Bayağı topla.
Abi base'lerine girmek üzereyim.
Orada bekle, hep birlikte girelim.
Base'ine. Aynen.
Tamam ben yolu yaptım, sizi bekliyorum.
Abi bunlar hala burada gelişmeye çalışıyor. Gençler bırakın gelişmeyi, gidelim direkt ya.
Abi hemen ölürüz abi iki vuruşta.
Hemen hemen iki vuruşta GG'yiz abi, öyle bir şey olursa.
Aynen.
Abi ama zaman kaybediyoruz şu anda, farkında mısın?
Ama yapacak bir şey yok ki abi, ne yapalım?
Abi üstüme atlıyorlar. Buğra abi yukarıdalar. Çekil, TNT patlatacağım.
Bekle bekle gel. Patlat. Aa geldim yanına.
Mustafa aramızda şu an.
Kaç abi kaç. Buğra abi geri kaç.
Kaçtım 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 dur.
Mustafa aramızda bir
Aa düştüler.
Düşürdüm.
Düştü vallahi.
GG.
düştü mü?
Abo!
GG.
Ana!
Adam öyle bir taktik yaptı ki.
Best taktik.
Oha süperdi.
Best
Ne yaptı abi?
Oha!
taktik.
Ne yaptınız lan?
Yola TNT'leri koydu, adamlar geliyordu pat pat diye düştü adamlar ikisi de.
<laughs> Best taktik.
Mustafa?
Abi yok böyle bir şey.
Ana! O
Abi
Abi.
sahneyi kaçırdım.
süperdi ya.
Neyse videoda izlerim. Abi videoda çıktı değil mi o sahne?
Ya kaçtık ama yani gördük adamların isimlerini düşerken. Yani Mustafa kaç dedi bana. Abi yok böyle bir taktik ya.
3 TNT'yi bir koydum, hepsi çat çut.
Vallahi helal olsun. Biz de kaslıyorduk orada.
<laughs> Oğlum süper adam var ya, koydu TNT'ye. Adamlar salaklık yaptılar gelerek. Vallahi çok güzeldi ya.
Ha.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoda olan arkadaşların kanalları açıklamada mevcut. Onlara da abone olursanız sevinirim. Bir sonraki Yumurta Savaşları videosuna görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.